Kazanacağız. Let's go. Kimse de yok ya. Rezalet bir yer. Aa, şey var. Öldürelim.
Yok oğlum az önce vardı.
Uuu, bayağı kapışıyorlar. Gel gel gel. Oo, hard konacağım. Hard konacağım yani. Hard konacağım. Hazır mıyız? Öksür baby. Let's go. <laughs> Öyle konarız.
Biz ağzına sıçtı saniyeler içinde mi?
Abi bir tane daha var şey. Geliyor. Bize doğru geliyor. Bir dakika, nasıl oluyor iş? Herif havadaydı.
Bu burada. Çok az canı var yani.
Bye bye. Temiz loadout. Yalnız dakika bir. Loadout aldık. Bayağı iyi. Oo, roket.
Allah belanı vermesin. Aşırı korktum. Ne oldu öyle? Nereden geldi?
Şuradan bir yerden.
Oha. 340'taki metre mi attı bizi?
Galiba.
Lan 300 metreden RPG kulağımın dibinden geçti lan. İyi kıskanmamış öyle.
<laughs>
Korktum yani.
Aa, şurada adam gördüm. Arkamızda. Şurada bir yerdeydi. Drone açacağım. Adam. Önümde, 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 önümde. Biri armor kırık da.
Kaç geriye doğru? Onun ikisinde de siktir.
Hayır ya. I'm dead as fuck. Eee. Tamam, safe.
Şu binada.
Şurada. Ay, binanın içine girdi.
Camlara dikkat et. Camlardan bakabilirim. Aslında eğer çevrede adam yoksa alabiliriz onları da çevrede arkalanmak istemiyorum. Şu binayı mı önce temizlemeye çalışsak ne yapsak?
Yani şu şeyi alabiliriz. Bilmiyorum. Direkt girişelim yani, ne olacak ki? Drone mu atsam acaba?
Şurada bakacağım.
Drone atınca da sanki yalnız kalıyorsun. Stun atıyorum, stun atıyorum. Vur adama, vur. 7. Armor kırık.
Cover'a geç, cover'a dışarıda kalma.
Armor düştü. Düşürdüm, öldürdüm. Arkadaşı var.
Hop burada, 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 burada. Sıçayım kalkanını senin. Hoş.
Birini downladım. Solda beyaz bir var.
Oh. Vay. Abi! Arabanın penceresinden vurdum.
<laughs>
Headshot hem de. Çok iyi denk geldi yani. Ama ben de iyi, iyi bastım yani. <laughs>
Şunu bir çalalım temizinden.
Bana armor.
Sana hiç bok bırakmadım orada.
<laughs> Armor da mı?
Ya burada var.
Çağıl yok mu? Yok. Ben bir self alayım. Sen bir UAV al. Ben de UAV alayım.
Bir dakika, şurada savaş var.
Yukarı çıkıyorum. Tamam, sol altımızda yok. Orayı zaten biz temizleyip indik. Superstore'u tamam.
Ben şuraya pushladım ya.
Mavide var. Bir dakika bekle bekle. Evin içinde bir tanesi. Bir de dışarıdan sıkıyor Taylan. Önünde şurada herif. Orada bir yerde.
Bu var.
Tamam, bir kişi o da binanın içinde. İkinci katta. Ağzına sıçayım. Sekti yeri gördün mü? Pencerenin köşesi yani. Ha, let's go! Adamı o kadar iyi aldım ki. Holy shit.
Gördün mü?
Karşıda sniper var şurada.
Biri koşuyor, biri koşuyor.
Saç al. Üstümüzde falan bir yerden iki tane C4 atıldı. Çok yakınımızda olması lazım. Aa, drone'um var bir saniye.
Nasıl yani?
Evet aşağıda. Şurada. İşaretliyorum. Şurada bak. Görüyor musun? Şurada. Tamam, indireceğim ben onu.
Bu mu?
Evet.
Lol. <laughs> Ama direkt white değil. Arkadaşlar. Tek miydi bu?
Yakında değil yani. Yakında gözükmüyor.
Ha burada burada burada.
Sniper. Sen sağa bak, ben sola bakıyorum. Pushluyorum.
Arkaya doğru gitti şurada şurada.
Armor kırık. Sağ üstte, sağ üstte, sağ üstte.
Neye koştum anasını satayım.
Yiyecek, yiyecek, yiyecek. Yemedi.
Muhtemelen yere yattı ya. Oha oraya mı koşmuş?
Snaplıyorum. Çıkarsa snaplayacağım. Şurada aha. Bye bye.
Gerçekten 10 saattir koşturuyor.
<laughs>
Bu arada şurada da adam var. İki tane.
Hı hı, gördüm gördüm. Bende Y var. Açabilirim ama şu an gerek yok herhalde.
Dur biraz yaklaşalım.
Biri açıkta hala.
Bu değil solunda.
Biri bildiğin açıkta yani. Beynine oturtacağım şimdi.
Ne yapıyor lan?
Açıktaydı.
Wipe.
Yerdeki adamı vuramadım ya, rezillik. <laughs> Daire çizdik ya bu arada. Starış. O arkamdan vuruluyor. Hard ezil. Ah be! Mezarlıktan. Ya mezar tarafından. Yakınlar ama yani.
What the fuck?
Sessizlik. Yes. Mesela loadout var. Oradan loadout alıp heriften indiririz. Ya da sana mı geleyim direkt?
Bana gel, öleceğim çünkü.
Geliyorum. Silahımı alacağım.
Bu ne ya abi, her yerden her delikten gözüküyorum ya.
Gelmiyor. Tamam, loadout'a indim.
Ne yaptın lan, oraya mı indin?
Yok, ben loadout'a indim. Aldım loadout'u.
İnşallah inerim.
Spruce'ları temiz. O heriflere mi gidelim?
Cesetlere gidebiliriz. Binaya çıktılar muhtemelen tabii.
Sniper'la koşuyorum artık.
Aldım ben ihtimali.
Şurada.
Nerede, neresi burası? Sabit duruyor ama.
Şurada. Görmüyorlar.
Oranın dışında orası ha burada. Bounty oldu. Diyeceğim, o olan bayağı küçülmüş. Superstore'a gidelim mi?
Olur. Bir saniye bir bakınalım. Şu an avantajlıyız.
Oranın da uzun zamandır buralarda bittiğini görmedim ha.
<laughs>
Allah Allah. Hiç ses de gelmiyor. 15 kişi kalmış aslında, bayağı az.
Alana göre çok az. Bu arkadan sıkılıyor bana. Bina üstünden galiba, şu yönden. Gördüm şurada.
Diğeri de şurada.
Biri mavi binada şu. Biri kırmızıda. Alan geliyor. Ayarlayalım kendimiz. Biraz uzağa Taylan. Gidelim bence.
Superstore'da benzinlik alanda muhtemelen. Ona yakın bayağı yani. Oraya tek paraşütle uçarız.
Vuralım o zaman. Taramalıyı aldım elime.
Hı hı. Evet, şurada.
Oo, kapışıyorlar. Şurada.
Ya benim. Binada adam yokmuş.
Self alıyorum. Self alamıyorum. Al para attım, al.
O ne lan? Random paraşüt.
Adam ses geldi.
Paraşütü benden geldi.
Çatıya çıkıyorum. Tek yeme, tek yeme, tek yeme, tek yeme. Nereye attım?
Hop.
Nereden vurdu ya? Bina içi mi arkası mı anlamadım.
Yanındaki kulübe
Düşebilirim ha. Sen yakın dur bana. 11 saniye var ya, gidelim.
atladım ben de. Şurada bak görüyorum. Evin kapısında işaretleyemedim ama oradaki kulübe var ya, onun kapısından bakıyorum.
Alan alan Taylan. Alan baya kötü.
Yani onlarla kapışmak zorunda gibi bir şey güzel.
Sağla sağla. Koş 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 Taylan sağ. Bana sıkıyor.
Çok az canı var ya.
Arkadan sıkıyorlar bana. Yön north. Çok iyi.
Revenge aldım lan.
<laughs> Çok iyi. North'tan sıkıyorlardı ama. Otobüs mü yapalım?
Ya duvara yapışmak lazım. Sonunda oo, ne kadar az kişi var.
Bir şey diyeceğim, burası, ben buraya tutuyorum. 3 takım mı? 2-2-1. Bekleyelim o zaman. Şuradan biz sonuçta free girişimiz var.
Ben şöyle geçeyim.
Dayanamayacağım ya. Açacağım şu kutuyu. Gözükmüyorum değil mi? Ama alanda da değilim sanki. Aynen burası bayağı iyi. <gasps> Sonraki alan çok kötü. Sonraki alan aşırı kötü. 5 saniye mi?
Gördüm önümde. Abi.
Wipe. Kalk, bitiriyorum seni. Ağzını sıçayım, koş. İki takım 2-2.
Üstümüzdeler böyle. Çıkma üstü oğlum.
Let's go. Bir kişi var. Bir kişi kaldı. Yeah, tamam. Holy. <laughs> Oğlum nasıl bir oyundu bu ya? <laughs> Sen revenge aldın falan o şeyden.
Evet Revenge bayağı tatlı oldu ya.
Şerefsiz birinden.
Götoşlar. Böyle arkadan vurmak da olmuyor.
Temiz. <laughs>
Kazanacağım böyle oyunu işte.
Güzeldi yalnız. Eski şeyimize hafiften geri döndük. Nice.